Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jurassic World Evolution ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız ki elektrik sistemini döşemiştik. Hiçbir elektrik sorunumuz kalmamıştı. Bu bölümde yeni bir dinozor türü getirecektik. Bu dinozor türlerinden, ee, seçeceklerimizden etobur olacak. İlk karşımıza çıkan etobur neyse onu alacağız. Artık öyle ilerliyoruz. Öyle seçmeli meçmeli yok. Mesela Coelophysis. Küçük dinozordu sanırsam. Olabilir. Küçük dinozor da eklememiz lazım. Parkımızda e, farklı farklı dinozorlara da yer verelim. Şimdi hızlandıralım e, şeyi ki çiftliğimiz yükselsin. Herhangi bir elektrik sorunumuz olmayacak. Sadece bir tane tuvalete jeneratör eklemiştim. O da bayağı onu götürür zaten. Evet, şeylerimiz geldi. Aynen, küçük dinozorlardan bu da. Maksat hep farklı farklı dinozorları şey yapmak. Çünkü San Diego'da da aynı dinozorları e, eklemek istemiyorum. E, öyle yani farklı farklı dinozorları eklemek istemeyeceğim. Coelophysis yollayalım. Devam edelim. Kalan son fosiller de geldi sanırsam. Aynen, bunlar fullüyor. Yani yaşlandı değil mi? Evet, bazen böyle şeyler oluyor. Bayağıdır uzun, bayağı uzun süredir buradayız. Yaşlılıktan ölüyor maalesef bazı dinozorlarımız. Kaldıralım. Böyle şeylerle çok şey yapacağız diğer San Diego'da da aynı şeyler olacak diye düşünüyorum. Böyle şeyler çok başımıza gelecek. Yakında diğerleri de ölmeye başlayacak. Çünkü dediğim gibi yaşlanıyorlar. Yaşlılıktan ölüyorlar dinozorlar bir müddet sonra. Son fosilimiz de geldi. Artık komple bir genomumuz oldu. E, hemen seni sentezleyelim. Coelophysis. Gördüğünüz gibi yani bilim adamlarını yormuyorlar bile. Hepsini çıkar abi. Evet, dinozorlarımız geldi. Hadi çıkartalım. Hepsini serbest bırakalım.
Ne kadar küçük. Küçükler böyle küçük küçük küçükler. Hepsini sakinleştirdik. Da bayağı bir sorun olacak. Çünkü yerimiz kalmadı. Bunlara ikinci seviye ne bu? Muhafaza. Kaç ikisi de küçük elektrik çit. Bunlar birinci seviye oldukları için fazla bir sorun yaratmazlar. Bana bak. Oğlum daha bura varmış lan. Ben burayı görmedim bile anasını satayım. Daha bura varmış. Güzel güzel yerli yerimiz daha olacak. O zaman şöyle bir yapalım. Şöyle bir alan oluşturalım onları ikinci seviye. Evet, o şey yaptığımızın gücü bitmiş. Ha, güç eklendi. Ee, şimdi buradaki buraya ben bir güç şeyi daha ekleyeceğim. Güç istasyonu. O güç istasyonunu da şuradan alacağım. Tamam mı? Ee, buna bir yol bağlayacağım şimdi hızlıca ben. Tık. Ne ekleyeceğiz buraya? Bunu ek-, bunu eklemiştik. Bunu zeplin de yaptık. Buraya bunu ekleyeceğiz. Şöyle bunun çıkışı da şuradan olacak. Böyle yolunu da bağladık. Burayı görecekler. Burası kapanacak. Dinozorlarımızı buraya taşıyacağız. Elektrik sorunu nerede? Aynen. Ha, onu oraya bağladık diye buradaki elektrik bitti. Buraya da bir güç kaynağı ekleyeceğiz. Çünkü buraya elektrik bağladık mı direkt oradaki elektriği buraya verdi. O onu şey yaptırdı. Zaten bundan sonra tek bir dinozor türü kalacağı için pek bir sorun yaratmaz. Ee, yiyecek gelirsek orta boy. Yani buraya tabii daha dinozorumuz olmadığı için. Şimdi şuradan e, trafolarımızı bir alalım. Trafo şöyle geleceksin. Nasıl bağlayacağım lan sana? Tamam. Şimdi bunları da toplu taşıma yapacağım. Şöyle çoklu seçim modu. Oğlum neredeydiniz lan siz? Ha? Seçimi sonuçlandır. Hepsini buraya. Nereye? Aynen. Hızlandıralım. Bunu tamamlanınca güç gelecek, sorun yok.
Asset transportation underway.
Bir açlıktan bir temizleyelim.
Commencing asset transit.
Bakalım ne istiyorsunuz? Tamam, yalnızlığın zaten giderilecek birazdan. Boş alan, boş alanın da artacak birazdan. Tamam, boş alanın oldu. Şimdi küçük bir orman istiyormuş. Al sana orman. Tamam. Et istiyorsun. Bir tane. Al sana et. Su istiyorsun. Al sana su. Bu kadar. Her şeylerin tamam mı? Sosyal sorunum var. O sosyal soruna birazdan gidecek. Hepsi çünkü şey yapıyor. Tamamdır. Buraya şimdilik ee, misafirler gelmek isteyecek yavaştan.
Transportation complete.
Ee, buraya ilk önce bir barınak ekleyeceğiz. Barınak. Bak şurası kırmızıymış. Şuraya bir yer ekleyebilirsem. Bak şuraya ekledim. Aynen. Barınak sistemimiz sorun yaratmayacak gibi. Aynen, barınak sistemimiz sorun yaratmıyor şu an. Ayrıyeten buraya bir de tuvalet isteyeceklerdir. Tuvalet, tuvalet. Tuvalet şöyle koyarsam ihtiyaçlarını giderir mi? Yok, gidermedi. Şöyle alacağım.
Asset has been delivered.
Nasıl suda? Burası, burada su yok ki kardeşim.
Asset has been collected. Assets in the air. Asset transportation complete.
Şunu kapa, sil o zaman. Tuvalet sorunumuz da kalmadı. Şimdiki yiyecek mi yiyecek sorunu olabilir. Yiyecek sorunu falan geldi mi? Birazdan. Tamam. Üçünün de şeyi yok. Burayı sonuçta görüyorlar. Tamam. Şey kaldı. Buraya bir tane de otel kaldı. Buraya da bir şöyle otel dikeceğiz. Başka da bir şeyimiz. Buraya bir de ee, buraya şey eklememiz lazım. Hmm, park turu. Ama park turuna gerek var mı? Bu saatten sonra şahsen park turuna gerek yok. Bu saatten sonra abicim park turuna gerçekten gerek yok. Park turu çünkü park turu galiba doğa arttırıyor. Doğayı arttırıyordu. Ona bir bakacağım. Bizim bu park turu ne işe yarıyor? Bir kontrol edeceğim. Merak ettim. Aa, bir tane daha varmış lan. Ya onu da alıyorsunuz, tamam. Bu park turumuz var da bizim burada bir yerde. Küçük otel değil. Neyi arttırır? Yok, arttırmıyor. Nerede oğlum bizim burada bir park turumuz vardı ya. Heh. Ne arttırıyor? Ha, işte macera ve doğa falan. Tamam. Yani çok da bir katkısı yokmuş. Şu ana bizim park turumuz ne işe yarıyor? Ha, bunlara katkısı varmış park turunun. Buraya hemen de bir buraya yeni bir park turu açacağım. Ee, park turu şuradan gidip buradan gelmesi lazım ama. Bunlara sorun yaratacağını düşünmüyorum. Şimdi bunların yalnızlıkları da gidecek zaten.
Şöyle bir park turu açacağım hatta. Bir saniye. Sana hemen sana sana hemen atayalım. Tamamdır. Bir devam ettirelim. Bakalım şimdilik bir sorun çıkacak mı? Hmm.
Transporting asset.
Tamam. Tamam. Park turu tamamlandı. Bir bunların kontrollerine bakalım. Demin bunu kırmaya çalıştı çünkü. Hemen ilgileniyor. Heh, bunu diyorum ben de. Hemen ilgileneceksin ya. Bak hemen git ilgilenmeye baktı şimdi.
Asset has been transported.
Neymiş sorunu bunun? Bak bakalım. İncinme. Tamam, hemen o zaman seni ne yapıyoruz? Hemen şunu sakinleştir bakalım. Dur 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 dur. Tamam, incinmeyi halletmişler. Buraya ben su eklemeyi unuttum bu arada, aynen. Bana niye hatırlatmıyorsunuz? Tamam, yüzde yüz mü? Tamam, şu an herhangi bir sorunumuz kalmadı onu da kaldırdıktan sonra. Tamam, videomuzu da burada bitirelim o zaman. Şimdi son olarak buraya otelim hangi? Yine mi?
Ya oradan niye geçiyorsun? Al sana bir geçit kapısı daha. Al buradan çıkabiliyorsan buradan çık bir dahakine. Hep kapıda geçit şey açtırıyorsunuz bana. Şimdi son olarak buraya küçük bir dinozorumuz eklendi, etoborumuz. Buraya görünür dinozor görünürlüğü için şey ekledik. Bir sonraki dinozoru, hani bir sonraki dinozoru bu sefer buraya ekleyeceğim. Yani buradan şey yapalım ama bu alanı görmedim yani. Buru bayağı büyük bir alanımız varmış burada bizim. Ben buraya bizim tüm dinozorları buraya sıkıştırdım. Neyse. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Bay bay.